Herkese merhaba dostlarım. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yirmi dört Kasım Cuma. Geçmiş Öğretmenler Günü kutlu olsun. Ben de dahilim tabii buna. Ben de biliyorsunuz ki bir öğretmen adayıyım. Şimdi biz bana alışveriş yapmaya gidiyoruz A V M'ye. Ben de vlog başlatmak istedim. Kombinim. Yine sporlarımı giydim. Bunların yıkanması gerekiyor ama olsun. Bu montum da ablamındı. Ben giyiyorum. Böyle dostlarım, şimdi çıkıyorum. Görüşürüz. Dostlarım, az önce taktığım çanta annemin de, ben kendi çantamı almamışım. <laughs> Eve geldim çantamı almaya. Evet, çantamı aldım. <laughs> Gidiyorum aşağıya. Biraz gittik, sonra ben fark ettim. O yüzden babamı geri döndürdüm. Çantamı alayım diye onlar dışarı kısımda bekliyorlar. Burası yeni açıldı, hiç gitmedim ama. Alaçatı muhallebicisi. Yine benim eşofman kombini. Önce maviye giriyoruz dostlarım. Biraz bakınacağız. Annem bunu beğendim ama ben çok beğenmedim. Şunu beğendim ama fiyatlar aşırı pahalı değil mi ya? Yani benim mi enflasyondan haberim yok? dokuz yüz lira. Şu da sekiz yüz liraymış. Bilmiyorum. Garip. Evet dostlarım, mavideyim, birkaç sivit beğendim. Bu da onlardan bir tanesi. Dümdüz. Kapşonsuz bir sivit. Rengi çok hoşuma gitti. Mint yeşili gibi böyle. Aşırı tatlı. Tabii ışıktan şu an belli olmuyor ama beğendim. Şimdi devam ediyorum. Rengi burada daha çok belli oluyor. Çok tatlı bence. Evet dostlar, bu da beyazda. Şöyle bir amblemi var. Bu da tatlı da bilmiyorum. Ben hep bol giymeye alışkın olduğum için biraz dar geldi. Bunu da beğendim. Şöyle minik bir amblemi var dediğim gibi. Ama biraz işte ben bol giymeye alışkın olduğum için dar geliyor. Ama güzel oldu. Şimdi bir tane gri kaldı. Onu da deneyeceğim. Burada kirpiğimde bir şey kalmış. Tüylü. Onu da deneyeceğim. Sonra karar vereceğim. Her yerim ayna. <laughs> Evet dostlarım, bu da üçüncü sivitimiz. Evet, çok güzel. Sivit yani rengi falan çok güzel ama koluna bakın. Bedende yok galiba, tek kalmış. O yüzden bunu eliyoruz. <laughs> Çünkü biraz yakası da hani böyle çok şey garip geldi yani hani. Bunu eliyorum. Diğer ikisini alacağım. Evet dostlarım, şu benim montum.
Bu griyi eledim. Çünkü kötü durdu. Çok bol durdu. Bu, bu rengi alıyorum. Bunu. Bir de şunu. Bu amblemli gördük. Az önce gösterdim zaten. Bunun ikisini alıyorum. Bir de eşofman bakacağım şu an maviden. Yoksa Defacto'ya çıkacağız. Bu eşofmanı denedim ama bilmiyorum ya, biraz fazla bol gibi geldi. Bir de kahverengisi varmış, onu deneyeceğim. Kahvesini denedim ama biraz fazla bol duruyor paçaları falan. Beğenmedim. Evet dostlarım, maviden çıktık. O gösterdiğim iki sivit aldım. Kardeşim de iki sivit aldı. İkinci ürüne yüzde elli indirim vardı, kullandık. Şimdi Defacto'ya geldik. Ben eşofman bakacağım. Bir de body bakacağım. Belki bir de pantolon. Öyle dolaşıyoruz. Şöyle boğazlı body istiyorum ama böyle değil tam. Bir tane eşofman beğendim. Şunun be şeyini, large'ına baktırıyorum. Şu da güzel ama yani dört yüz elli lira. Çok da gerek var mı sanmam. Bu da güzelmiş. Evet, buralar böyle. Şu eşofman deneyeceğim az önce gösterdiğimi. Dostlarım, Defacto'dan siyah denedim. Ayakkabılarımı giyemiyorum. <laughs> Gayet güzel oldu zaten. Ya sadece bunların paçaları işte çok aşağıda toplanıyor. Ama yıkanınca bence çeker diye düşündüğüm için bunu alacağım. <laughs> Ben bu gösterdiğim eşofmanı alıyorum. Hoşuma gitti. Ee, seçili ürünlerde, sarı etiketlilerde yüzde kırk indirim varmış ama bu hiçbir etiketsiz. <laughs> Etiketi yok. Ama geri kalan ürünlerde de yüzde yirmi indirim varmış. Bunu alacağım. Benim en sevdiğim bölüm kahverengi ve krem rengi olan bölümler. Benim krem kahve bir ceketim var. Ama böyle bir body'm olmadığı için onu giyemiyordum. Bunu almaya karar verdim. Dostlarım, böyle bir body istiyordum, boğazlı. Böyle sunumlarımda falan blazer ceketin altına giymelik. Bu arada blazer ceketi de size göstereceğim. Annemin gençliğinden kalma deri böyle bordo bir blazer ceketi var. O ablam da ablam kullanıyor ama sunumlarım için ben alacağım. O yüzden böyle bir şey aldım. Body alacağım. Şimdi ayrıntılı gösteremiyorum. Eve gidince zaten aldıklarımı size göstereceğim. Evet dostlarım, kasaya gidiyorum. <laughs> Alışverişimiz şimdilik bitti. Şimdi burası da indirim olmuş. Burası gireceğiz. Evet dostlarım, alışverişlerimizi yaptık. Burası bizim A V M'miz, zaten bir tane var. Şu tabaklar çok tatlı.
Şimdi L C'ye gireceğiz. Eve gidince size ne aldığımı detaylı bir şekilde göstereceğim zaten. Hatta belki bu videoyu diğer
Beyza Hanım, Abdullah Bey lütfen.
adımı duyunca şaşırdım. Hatta belki bu videoyu diğerlerinden önce yayınlarım. Çünkü şu an e, indirim var her yerde. İkinci ürüne yüzde elli işte. Sarı etiketlerde yüzde kırk, geri kalanlarında yüzde yirmi. Bakın burada da var. yüzde yirmi, yüzde kırk. O yüzden belki alışveriş yaparsınız diye. Belki bu videoyu önce koyarım. Valizlerin güzelliğine bakın. Aşırı tatlılar. Ama eminim aşırı pahalıdır. Bakalım bu kabin boy galiba. Fiyatı yazmıyor ama aşırı güzel. Bakın şu da güzel. Gece mavisi gibi. Bu da küçük boyu. Bayıldım ya gerçekten. Ben aslında bir de bordo çanta istiyorum ama burada yok. Benim buna benzer böyle kahveli kremli bir ceketim var. O yüzden aldım o krem şeyi. Kabanlar da çok tatlıymış. Bakın yüzde otuz beş indirim var. Şu bereler, eldivenler. Ama ben böyle şeyleri takamıyorum ya. Zaten ben şapka bere takamıyorum yani. Bence bana olmuyor. Zaten gördünüz <laughs> önceki videolarda. Bakın şu tatlıymış. Ama bu da bence dışarıda giyilebilecek bir şey değil ya. Yani giyilir de. Bilmiyorum. Şu da güzelmiş. Vazgeçtim, değilmiş. <laughs> İşte böyle mağaza geziyoruz. Adoslar. Az sonra da yemek yemeye çıkacağız. Pantolona hiç bakmadım. Pantolonlarım var şimdilik. Ay şu çok tatlı. Hemen göstereceğim size. Şu panduflar. Çok güzel. Kuzulu. Annem bana şöyle bir terlik almış da biraz küçük geldi, onu değiştireceğiz. Şunlar çok güzelmiş ya. Ama bu sanki bornoz gibi, sabahlık gibi değil de. Pembe aslında da çok pembe gözükmüyor. Kardeşim diyor ki benim ne yapıp ne edip bundan aldırmam <laughs> lazım. Kırıldı. <laughs> Neyse bırakayım şöyle, düşmez. Bakın düşmedi dostlarım. Beni suçlamayın yani. <laughs> Çok tatlılar. Bunu yeni eklemişler herhalde. Üst kata çıkıyoruz şimdi yemek yemeye. Şöyle burgerımız var dostlarım. Böyle yemek yerlerimiz var. Terasımız var. Burada sinemamız vardı, kapattılar. Oyun alanı var. Ben buranın dekorasyonunu çok seviyorum. Bakın böyle duvarları falan. Masalar da çok güzel. Tavuk manyadayız. Konum tavuk manya. Şimdi ben daha kekikli yiyeceğim. En sevdiğim. Gelince gösteririm zaten. Sıla da efsane köri yiyecekmiş. Annem böyle şeyleri yemeyi sevmez. Annem yemeyecek. O yüzden <laughs> yemeyecekmiş yani. Dostlarım yemeğim geldi. Biraz fazla görünüyor olabilir ama biz de <laughs> yiyoruz. Kardeşimki de burada. Canım kardeşim. Kolalarımızı koy hadi içelim. O zaman bize afiyet olsun. Sıla sana da afiyet olsun ablacığım. <laughs> Alışverişimi yaptım. Görüyorsunuz poşetlerim burada. Ve yemeğimi şu an daha yeni hazırladım ve yemeğe başlıyorum. Dostlarım yemeğimizi yedik, kalktık. Şimdi babam bizi almaya gelecek. Sonra da evimize gideceğiz. Ağrı kesicinin etkisi geçtiği için dişim ağrımaya başladı. Yemeğimi yediğime göre eve gidip ilaçlarımı içebilirim. Şöyle. Burası Park Site'nin alt katı dostlarım. Burada böyle Haribo falan var. Böyle işte buralar. Bir tane A V M'miz var. Üç katlı. Tatlı, yeterli bir A V M. Ha, evet onu al- alabilirsin. Ananas severim.
Ananas. Ananas tamam kesecekler. Keserler mi ki acaba?
Kesiyorlar, kesiyorlar. Makineleri var galiba onların.
Ben bir tane ananas alalım.
Evet. Al. Burası da Migros. Meyveler ne kadar parlak gözüküyor. Bence buna bir şeyler yapıyorlar. Ay göremiyorsun. <laughs> Yok ya. Gerek yok. Avokado ablam da yiyorum da burada. Gerek yok. <laughs> Artık gidiyoruz. Babamı aradık. Bizi almaya geliyor. Selam dostlarım. Biz alışverişimizi bitirdik ve evimize geldik. Şimdi size göstereceğim. Öncelikle kardeşim kendine şöyle bir oje aldı gratisten. Pastel iki yüz yetmiş üç numaralı. Yani aşırı beğendim. Şimdi elimde göstereceğim size. Otururken sürdüm bir anda. Bakın. Durun flashlı çekeyim en iyisi, böyle gözükmüyor. Bakın dostlarım, kahverengi böyle. Aşırı güzel bir renk. Ben bayıldım. Asıl rengini şöyle görebilirsiniz. Çok güzel gözüküyor. Bayıldım. Dostlarım ojelerim kurusun. Sonra aldığım kıyafetleri göstereceğim. Sonra da videoyu kapatırım. Evet dostlarım, kendime kahve yaptım. Iğdır'da kahve içemediğim için alışmışım, burada aklıma bile gelmiyor. <laughs> Yeni geldi. Saat de bu arada on ikiye çeyrek var. Dostlarım selam. <laughs> Ben alışveriş poşetlerine geldim. Tripodumu unuttuğum için kendime masalardan bir tripod yaptım. Ve size aldığım şeyleri göstereceğim. Bu arada arkamda ne kadar güzel değil mi? Ben burada bir video çekeyim gitmeden. <laughs> Bu arada yani Ereğli'ye gelince içerik üretesim geldi. <laughs> Bu Ereğli'de çektiğim üçüncü video galiba. Birini kapatıyorum, diğerini açıyorum. Şimdi başlıyorum. Hemen size göstereceğim. Sıla'nın aldığı ojeleri zaten göstermiştim. Bu Sıla'nın, ama Sıla dedi ki istersen götür. Ben de dedim ki yok, kalsın, ben alırım. Bir tane Be Beauty'nin E H A Peeling Tonic Pad'ini aldım. Glikolik ve laktik asit, ışıltı verici, ton eşleyici, arındırıcı, gözenek sıkılaştırıcı, tüm ciltler için uygundur. Böyle parmağa geçirilip böyle yapılan bir tonik pad. Bunu ben daha önce almıştım e, fakat kayboldu. İki tane de Garnier maskem vardı. Onlar da kayboldu. Biz sürekli yurttan yurda taşındığımız için kayboldular. Ben de görünce indirimdeydi, on sekiz lira galiba. Bir tane bundan aldım. Deneyeceğim, daha denemedim. Bir de bunun turuncusu vardı. O da galiba şeydi, nemlendirici, işte gözenek sıkılaştırıcı, pürüzsüzleştiriciydi galiba. Bu ışıltı verici, ton eşleyici, arındırıcı, gözenek sıkılaştırıcıymış. Deneyeceğim. Devam ediyorum. Bu benim değil, kardeşimin normal bir body. Siyah. Bunu nereden aldık? Defacto'dan aldık. Defacto'da sarı etiketli ürünlerde yüzde kırk. Geri kalan ürünlerde ise yüzde yirmi indirim vardı. Bu yüzde yirmi indirimin içindeydi.
Fiyatlarını hatırladığım kadarını söyleyeceğim. Çünkü galiba artık fiyat fişi vermiyorlarmış. Defacto'dan vermediler. Telefona geliyordu. Ama yırtmadım yani. Umarım gözükür. Bu mavinin fişi. Bunu az sonra kullanacağım. Evet, bu mavinin, evet. Ay bu benim değil galiba. Bu Sıla'nın. Evet. Bu Sıla'nın. Bunun aynısından large'ını ben de aldım. Sıla'nınki X large. Aynı aldık yani. Heh, bu da Sıla'nın. Bunu da göstereyim. Hem benim hem Sıla'nın alışverişi gibi bir şey oldu. Daha doğrusu bana alışveriş çıktık ama Sıla biraz faydalandı. Olsun canı sağ olsun. Bu da yine maviden. Böyle ne yeşil denir? Çim yeşili gibi. Düz, kapşonsuz bir sivit. Şimdi asıl benimkilere geldik. Bence benimkiler daha güzel. Maviden böyle bir sivit aldım. Şöyle bisiklet yaka bir sivit ve mint yeşili. Fiyatını söylüyorum. Medium almışım. beş yüz elli lira. Tamam mı? Aklınıza tutun. <laughs> Ve işte az önce gösterdim. Sıla'yla aynı aldık bunu. Böyle. Bu da kapşonlu bir sivit. Bu da medium beden. Bu da altı yüz lira. Zaten video çektim orada kabinde. Gördünüz yani. Sadece daha yakından görün diye gösteriyorum. Şimdi bunların fiyatını söyleyeceğim. Bisiklet yaka olan, yani mint yeşili olan beş yüz elli liraydı. Az önce söyledim zaten. Kapşonlu beyaz olan ise altı yüz liraydı. İkinci ürüne yüzde elli indirim vardı. Yüksek ihtimalle burada pahalı olan, yani beyaz olanın fiyatını alıp diğerinin yüzde ellisini eklediler. bin yüz elli liradan iki yüz yetmiş beş lira indirim olmuş ve sekiz yüz yetmiş dört liraya düşmüş. Bir de ablamın para puanı vardı. altmış dört lirada onu kullandık. sekiz yüz on liraya denk geldi bunun ikisi. Şimdi Defacto'dan aldıklarıma geçiyorum. Evet dostlarım. Böyle bir body aldım. Boğazlı. Şöyle görebilirsiniz. <laughs> İşte gösteremem böyle şeyleri. Bunu da ne için aldım? Blazer ceketlerin içine giymek için. üç yüz elli T L'ydi bu. Bunda yüzde yirmi indirim vardı. Ne kadara geldi hiç hatırlamıyorum. Daha blazer ceket almadım kendime ama alacağım. Annemin gençliğinden kalma bordo deri bir blazer ceketi vardı. Onu da ablam almış. <laughs> Ben hiç görmemiştim çünkü ablamın evinde gördüm, denedim. Gayet güzel oldu. Onu gidince alacağım. Zaten gidince bir sunumum var. Orada giyeceğim. Bunu da onun içine aldım aslında. Onun içine giymek için aldım ama normalde de giyerim. Ben normalde boğazı çok giyemiyorum. Astımım olduğu için benim nefesimi daraltıyor, sıkıyor beni. Ama aldım. Bence giyerim diye düşünüyorum. <laughs> Bir de siyahın krem rengini aldım dostlarım. Yine bu da boğazlı. Görüyorsunuz. Böyle.
Yeri de kalın yani. Hani ince değil, aşırı ince değil. Öyle söyleyeyim. Bu da üç yüz elli liraydı ama bu sarı etiketli. O yüzden bunda yüz kırk, yüz kırk, yüzde kırk indirim vardı. Ya kaça geldiğini bilmiyorum çünkü bunların fişi yok. Telefona yolluyorlarmış fişlerini. O yüzden de bakamıyorum şu an telefondan <laughs> çektiğim için. Bunu da ne için aldım? Benim krem rengi ve kahverengi bir ceketim var, örgü. Onun altına giymek için aldım. Çünkü benim böyle normal düz beyaz tişörtüm ya da işte düz beyaz dar bir body'm yoktu. Beyaz ya da krem işte. O yüzden o kahverengi krem ceketimi sadece böyle sonbaharda giyebiliyordum. İşte altına kısa kollu, üstüne o ceketimi giyip böyle örgü bir ceket, zaten çok güzel düğmeli. Belki videolarda gözükmüştür ama hatırlamıyorum gösterdim göstermedim mi. Bunu da onun altına giymek için aldım. Son olarak yine Defacto'dan bir eşofman aldım dostlarım. Şöyle. İşte paçası büzgülü gördüğünüz gibi. Eşofmanım yoktu. Aslında mavide de vardı eşofman ama böyle beğenmedim. Bol gibi oldu. Zaten videoda da gösterdim size. Çok beğenmemiştim. O yüzden Defacto'dan aldım. Bunu beğendim. Bunun da biraz paçaları bol oldu ama bence yıkanınca çeker. Bu da dört yüz liraymış. Bunda da yüzde yirmi indirim vardı. Kaça geldi bilmiyorum. <laughs> İşte böyle dostlarım. Alışverişim bu kadardı. Birkaç eksiğim vardı. Ben de buraya gelmişken almak istedim. Ama daha eksiklerim bitmedi. Uzun çoraba ihtiyacım var. Ben e, renkli uzun çorap bağımlısı bir insanım. Fakat alıyorum ya kaybediyorum ya işte burada unutuyorum vesaire. O yüzden uzun çorap alacağım ama bugün yani bulamadım. Ne Mavi'de ne Defacto'da ne Elsi'de bulamadım. O yüzden onu internetten alacağım. Bir de blazer ceket alacağım. Belki iki tane alırım. Böyle dostlarım. Zaten botlarım, ayakkabılarım falan filan her şeyim var. Pantolonum da var. Alışverişim bu kadardı. Bu videoda bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve abone ol butonunun yanındaki zil tuşuna basmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşürüz. Hoşça kalın. Alışverişimi beğendiniz mi bu arada? Yorumlarda bekliyorum. Bu arada şu köşenin güzelliğine bakar mısınız ya gerçekten? Bir bakın lütfen. Bayılıyorum. Bu çiçeklere bayılıyorum. Bu kaktüs normalde çok uzundu ama annem galiba budamış. Bu sürekli uzuyor zaten. Ama dipleri böyle oldu. Burayı çok seviyorum. Bunlar da dökmüş yapraklarını orkideler. Bir de burada var iki tane. Bu da kaktüs. Bu da böyle. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.